Çok şükür hem merkezlerimize hem de mahallelerimize, köylerimize e, bizim beklentimizden çok daha fazla hizmetler etmenin mutluluğu içerisindeyiz. Bu hizmetlerden faydalanan bütün mahallelerimize ve mahallemizdeki insanlarımıza e, bu hizmetleri güle güle kullanmalarını e, istiyorum. E, çünkü biz onlar için e, hayatı kolaylaştırmaya ve huzurlu, sağlıklı günler yaşatmak için geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
iki bin yirmi iki yılı içerisinde yaklaşık yirmi tane depodan bir tanesini burada gerçekleştirdik. Eski e, depomuzda kayıp kaçak oranımız bayağı yüksekti ve e, gayri sıhhi durumdaydı. Bunu yenileyip buradaki vatandaşlarımıza sağlıklı bir şekilde suyu inşallah ileteceğiz. Bunun yanında yapmış olduğumuz kanalizasyon hizmetleri ve içme suyu temini noktasında da iki kuyuyu devreye aldık ve bunu da e, depoya bağlanacak şekilde isalatlarını yeniledik. Mahallemize hayırlı olsun.
Köyümüz Cumhuriyet tarihinde bu iki bin on dokuz yılı seçimlerinden bu, bu yana görmediği hizmetleri aldı. Sayesinde, başkanımızın sayesinde. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kanalizasyonumuz on üç kilometre, su depomuz, iki tane yeni kuyu, yedi yüz elli kişilik camimizin betonunun tamamını Sayın Belediye Başkanımız sayesinde bize, e, verdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.